Selamünaleyküm arkadaşlar, Tarih Osmanlı Oyuncusu'na hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün e, Ramazan özel e, fakirlere yardım ediyoruz. Artı bir de çetelerle mücadele yapıyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Ama atın üstüne de denk getiremedim ya. Özel olarak, daha da özel olarak artı yapıyorum ben arkadaşlar. Çetelerle mü- mücadele yapıyoruz burada. Evet, haydi başlayalım. Ananı bacını, o ne lan? Ah! Ah! Öldüm. <laughs> Oğlum o kadar adam varmış, fark etmemişim ben ya. Vay anasını satayım. İlk defa öldüm abi böyle. Vallahi harbiden ilk defa öldüm. İlk defa değil de yani zar zor öldüğüm olduydu yani. Videoda öldüm yani. <laughs> Normalde ölüyorum ben böyle. Oğlum adam bir vuruyor, yarası gidiyor lan gücün. Çok kişi geliyorlar ha. Var mı başka? Arttırabilecek var mı? Var mı lan başka? Oğlum sen nereye kaçıyorsun lan? Yani bu kadardı. Var mı lan bana yem bakan ha? Hadi lan çıksınlar. Evet, şimdi gariplere yardım ediyoruz. Gariplere yardım ediyoruz. Ya arkadaş var ya, ben ya bu oyunda niye gece olmuyor hiç ya? Anca çetelerle mücadele olduğu zaman gece oluyor. Ramazan'a özel olsa olarak gece olsa çok güzel olur ya. Gece gündüz dönemi. Dönemleri çok güzel olur. Bir saat yazacak abi burada arkadaşlar. Hakikaten ha, burada bir saat yazacak. Şimdi saat kaç? on altı sıfır üç yazıyor arkadaşlar. Öğlen şeklinde olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, Türkiye saatine göre bu oyuna ayarlanması gerekiyor yani. Gece gündüz dönemi gibi.
<coughs> Pardon arkadaşlar. Evet. Bir kez değişik yerde. Hadi bakalım gidelim. Arkada da bir tane daha var illa. Evet var. Evet, iş bitti. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi Ramazanlar, iyi güle güle, bay bay.